Bir konferanstan geliyorum, otobüsle dönüyoruz. Yanımda bir hacı amca oturuyor. Morali bozuk. Ara ara böyle bakıyorum gizli gizli ağlıyor, gözyaşları dökülüyor. Ara verildi, indik, işte namaz falan kıldıktan sonra tekrar geldik, otobüse bindik ama amca tekrardan ağlamaya devam ediyor. Ben sordum, derdin nedir? Anlatabilirsin dedim. Ben de senin evladınım dedim. İkna ettim bir şekilde ve anlatmaya başladı. O amcamız dedi ki, evlat dedi, benim hanım geçen sene vefat etti. Benim de 3-4 tane çocuğum var dedi. Kalacak yerde yok hanım da vefat edince. Sırayla bunların arasında kalıyorum. Evlerinde kalıyorum. 3-5 ay birinde kalıyorum. 3-5 ay birinde kalıyorum. Şimdi dedi bu yanında kaldığımız evladım çok iyiydi dedi. Onun hanımı yani gelin de çok iyiydi. Çocuklar da çok iyiydi. Çok huzurluydum. Şimdi oradaki sürem bitti. Diğer şehirdeki oğlumun yanına gidiyorum. Ancak dedi oğlan beni istemiyor. Gelin de beni istemiyor. Evladım gidiyorum. Eve gittiğim andan itibaren odaya kapanıyorum. Sabah ezanı okunuyor. Gizlice ayakkabılarımı alıp camiye gidiyorum. Akşam yatsı ezanı okununcaya kadar camiden çıkmıyorum. İmam Efendi caminin kapısını kilitlerken yatsıdan sonra benim gözlerime bakıyor. Amca ne zaman eve gideceksin diye. Eve geliyorum. Kimseyi rahatsız etmeden odama giriyorum. Yorganı başıma çekip bir an önce uyumak istiyorum. Birazdan kapı açılıyor. Torun içeriye giriyor. 7-8 yaşlarında. Gelip diyor ki dede diyor, sen geldiğinden beri bizim evimizde huzur kalmadı. Annem babam senin yüzünden kavga ediyor diyor. Gelin gönderiyor diyor bu çocuğu diyor. Ben şimdi diyor oraya gittiğim zaman 4-5 ay o evde nasıl kalacağım onu düşünüyorum ve ona üzülüyorum diyor. Kardeşlerim şimdi sokağa çıkan her yaşlıyı, her büyüğümüzü çıktı parkta keyfine bakıyor, geziyor diye anlamayalım. İnanın gidecek yeri olmayan insanlar var. Evde duracak hali olmayan yaşlılarımız, büyüklerimiz var. Geliniyle, damadıyla, eşiyle, ailesiyle sıkıntı yaşayan büyüklerimiz var. Allah muhafaza eylesin. Bunlardan herhangi birisinin kalbini, gönlünü kırmak bizim tahmin bile edemeyeceğimiz büyük belalara, büyük musibetlere, büyük felaketlere kapı aralar.
Ajans5.com yeni bir dünyanın habercisi.